Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda kalıcı setimiz var. Daha doğrusu birkaç bir şeyler var. Onları göstereceğim. Nasıl alırsınız? Büyük ihtimal gözden kaçırdınız diye düşünüyorum. Takip etmiyor olabilirsiniz. Ayrıca yine bir premium sandık olayı var. Bedava arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Şimdi ondan önce bir iki soru var. Onları bir cevaplayalım. Ondan sonra hemen konulara geçelim. Demirkan abi soru: pubg Mobile kendi sitesinde Runic mod, hastalık modları gelecek modlar 15 Ekim'de gelecekmiş. Doğru mu? Yani weekend'e hariç 15 Ekim. Yani normalde 15 Eylül yazmışlar daha önceden. Ama 15 Ekim'de gelecekler. Evet doğru. Yani adamlar başta biraz yanlış yazdı ama. Melike Sinem Öcal, abi Metro ile oynamak istiyorum fakat birçok defa sil yükle yaptım. Tamir ettim ama beta testi aşamasında davet edilmedin uyarısı alıyorum. Yardımcı olur musun? Cevap bulamam demiş. Şimdi emülatörden girmeye çalışıyorsan emülatörde hata veriyor zaten. Şuraya baktığında gördüğün gibi büyük ihtimal sen emülatörden girmeye çalışıyorsun. Mobilden girmen lazım. Emülatörler Metro'ya giriş yapamıyor. Veyahut da bazı tabletlerde tabletin artık şeyini mi değiştiriyorlar? Bazı arkadaşlar nasıl diyeyim ayarlarıyla mı oynuyorlar? Onlarda da bazen sıkıntı olabiliyor. Onu söyleyeyim. Farhat abi soru: zombi modu ne zaman gelecek? İşte onlar işte pubg Mobile dediği gibi büyük bir ihtimalle 15 Ekim gibi onlar da oyuna eklenecek. Şimdi normalde gelmesi lazım. Mesela hastalık modunu indirmiştik. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz oyuna şöyle bir yeni bir olay geldi. Böyle bir tabii kızlara özel yine. <laughs> Böyle bir setimiz geldi. Güzel. Şunlar eskiden vardı diye biliyorum. Şu kısmı yeni. Burası Scar deseni falan varmış. Burada arkadaşlar buradaki şekerleri tıkladığınızda hop bir tane premium sandık alıyorsunuz arkadaşlar. Sandığımızı aldık. Şöyle bir bakalım. Aynen. Şimdi gelelim diğer kalıcı set kısmına. O da şu e-spor merkezine giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada video olsun olmasın izlemenize hiç gerek yok. Burada bekleyin abi. Burada sürekli puan kasın. Anlatabiliyor muyum? Oo burada farklı şeyler de var. Bunlar değişik şeyler de eklenmiş buraya. Neyse siz burada abi puanınızı kasın. Tamam mı? Mesela buradan al diyelim. 5 puan daha kazandık. Bunlardan açın telefonu veyahut da bilgisayarı. Bu sürekli burada gitsin. Buradaki etkinlik kısmına geldiğinizde arkadaşlar, daha doğrusu puan dükkanı kısmında burada maskeli kılıç ustası seti var, kalıcı. Toplamda ne yapmanız lazım?
12.000 puan kasmanız lazım. Veyahut da işte ne bileyim çanta var. İşte tişört var, paraşüt var. Paraşüt için mesela 4500, bunun için 4000. Bunları kalıcı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi aşağıdan sandık da alabilirsiniz isterseniz. Sandığın puanı da 300 olması lazım şu an. 300 aynen. Buradan bunları da alabilirsiniz. Burayı kaçırmayın. Bunlar hani sürekli oluyor ama genelde dikkat etmiyoruz gibi geliyor. Ben de aynı şekilde çok dikkat etmiyorum. Öyle bir hatırlatayım dedim arkadaşlar. Buradan da kalıcı set ve elbiseler alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun konuları bunlardı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler.
Yine önümden biri var. Ha kafasının üstüne mi atladım lan adamı? Biri yanımda koşturuyor ama nereden koşturuyor?
Arkadan sıkan kim ya?
Daha adam yanımda ya. Oho.
Emre'yi öptüler.
Kalksa da onu da vurdular ya. Allah kahretsin.
Lan her yer adam. Ne oluyor?
Neyin? Ne yapıyorsun? Adamlara iyice
Arkam adam dolu. Arka ev adam.
gençler. Ha Zafer de gitti. Zafer
Bomba var mı ya? Bomba yok.
Bende var da ben bayıldım. Arkanda da önde de. Bir alt katında hemen.
Benim altımda mı?
Aynen iki kişi. Ama geri
adam zıplıyor bir daha Ahmet'e. <coughs> Hem Zafer'i bay sonra da zıpla. Oldu. 8'de 3 kuruşa 5 kuruş.
Kapı açık bekliyorum, gelin.
Evet Ahmet de var orada.
Abi çok az canı kaldı. Çok az.
Abi çıkamıyorum ki buradan. Çıksam.
Çıksam 5 kişi bekliyor şu an.
bende bomba vardı da alt kat.
O ne yapıyor? Taş mı?
Helal.
Abi yardım.
Neredesin?
3 katlı.
Abi neredesin? Bir dakika.
Yukarıda yukarıda.
Oğlum ben niye görmüyorum bunu ya? Aa, arkada.
Arkanda arkanda.
Ha. Abi göremedim bir türlü ya. Dur. Umarım öldürmezler.
Bam.
Koşun koşun alana.
Avuk vardı da onu alayım ya.
Avuda hiç eksik etmeyin.
Ha. Son iki Ahmet. Bunlar alan şey olacaklar büyük ihtimal. Tarla.
Bunlar şu karşıki evde olabilirler.
Karşıki evler.
Şunlar var ya şu binalar. Oradan gelebilirler belki.
Abi en tehlikeli kısım şu otluk kısım ya.
Yılanların olduğu yer.
Dünyanın en tehlikeli yılanları.
Ne yılanlarıydı ya unuttum ben.
Öyle bir video var değil mi adam şey
Aynen.
Ahmet çukura gidelim gel.
Evet çukura gidiyor. Aa sıkıyorlar. Karşıki binadan sıkıyorlar dedim.
Karşıki binalar. Ahmet yat. Onlar evde ayda.
Zaten.
Onlar alan verdi ya.
Hı.
Ahmet sağdan sağdan gideceğiz.
O küçük camdan bakıyor büyük ihtimal.
Ahmet canı fullleyelim. Bunlar takım o zaman. Aa değilmiş.
Evet son bir kişi.
Ayak sesi.
Ne yapıyor orada?
Oha, Ahmet mi vurdu? Yo, ben vurmuşum.
Ahmet Ahmet.
Ahmet mi vurdu? Vay anasına ya. Ahmet sen ne ara vurdun onu ya?
Yok sen vurdun.
Hayır abi sen vurdun.
Ben vurdum değil mi? Aynen. Mesaj geç geldi, Ahmet'in mesajı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.